Son bir saatte tam bin üç yüz elli dört tane kötülük yaptım be. Artık güzel bir dinlenmeyi hak ettim herhalde. Aa, dinlenmeyi düşünen sadece ben değilim. Yüce Onos da şekerleme yapıyorsa artık biz cemaat olarak toptan kış uykusuna yatsak yeridir. <laughs> Vay! Yüce Onos'un parmağında büyük sihir gücü yüzüğü duruyor. Ve oradan bana Hades gel beni al, gel beni al diyor adeta. <laughs> Haydi oğlum Hades, fırsat bu fırsat. O yüzüğü alırsan Selena'ya karşı galibiyetin kesinleşecek. <laughs> Ay.
Hayrola Hades?
Ha, Selena.
Bakıyorum da görmeyeli elin kolun bayağı uzamış. Hem de Yüce Onos'un yüzüğüne doğru. Yüzüğü almaya çalışıyor olmayasın?
Sana ne? Sana hesap vereceğim. Seni ilgilendirmez be.
Senin dünyada ve Ütopya'da yaptığın her şey beni ilgilendirir iblis.
Her şeye maydanoz olmak ne demek? Göstereceğim sana Selena.
Eğer daha önce gösterdiklerin gibiyse hiç önemli değil. Yüce Onos'un yüzüğünü almaya nasıl cüret edersin hala inanamıyorum pes.
Birazdan pes etmek ne demek göreceksin sarışın.
Asıl sen göreceksin.
Ah.
Ne var, ne oluyor? Kavgayı. Size kaç kere burada kavga etmemenizi söylemedim mi? Gidin dünyada ne işiniz varsa halledin.
İzin verin açıklayayım Yüce Onos.
Dinlemeyin onu Yüce Onos. Yalan söyleyecek yine.
Bu iblis az önce siz uyurken...
Evet, az önce siz uyurken ben üstünüze konan, sizi rahatsız eden bir at sineğini elimi uzatıp kovdum. <laughs> Ben kovdum. <laughs>
Aa, yalana bak. Bir kere ben Ütopya'da senden başka at sineği göremiyorum.
Vardı, ben kovdum ama <laughs> uzatılacak bir şey değil işte bu. Hadi.
Bir dakika, bir dakika. Ah, kafam karıştı.
Nereden çıktı şimdi bu at sineği?
Yalan söylüyor Yüce Onos. Bir kere Ütopya'da at sineği olmaz.
Evet, Selena doğru söylüyor. Ütopya'da sinek olmaz.
Yüce Onos haklısınız, Ütopya'da sinek olmaz. Ama Selena veya ben dünyadan buraya ışınlanırken yanımızda getirmiş olamaz mıyız? Aha, şu pelerinin içinde mesela yanlışlıkla.
Hiç sanmam. Bir kere senin gibi bir pisliğin yanına ne at sineği ne de başka bir şey asla yanaşmaz. Uzak durur.
Tamam tamam. Gidin kavganızı nerede yaparsanız yapın. Hadi, hadi işinize.